Önce sizin bir geçmişinize gitmek istiyorum. Mesela nasıl ülkücü oldunuz? Bu soruyu özellikle bana sorun dediler. Ben de size soruyorum. Yani sizin tanıdıklarınız söyledi bunu bana. Bunu mutlaka sor dediler.
Evet. Şimdi ben babası rahmetli babam yani 1974 Ecevit affıyla hapisten çıkıp Ecevit hayranı bir babanın evladıyım. Evimizde rahmetli Ecevit'in,
Bunu herkes biliyor mu? Türkiye'de mesela bunu bilen var mı?
yani çok azdır yani öyle bir Ordu'da bilirler belki.
Baba Ecevitçi.
Baba Ecevitçi o dönem.
Evet.
Evde de rahmetli Ecevit'in resmi asılı. Yaşım 14 oldu. Sanat okulu yani endüstri meslek lisesinde okuyorum.
Evet.
Birinci sınıfta okuyorum. Yeni mahallede oturuyoruz. Altınordu şu anki ilçenin adı. O zaman merkez ilçe. Akşam okul 5'te dağıldığında 100-150 kişilik bir grup geliyor. 7-8 kişilik bir grubu kovalıyor, kaçıyorlar. Bu her akşam böyle oluyor.
Siz hangi grubun içindesiniz?
Biz grupta falan değiliz.
Ha, yoksunuz siz.
Hiçbir şeyimiz yok.
Evet.
Bu 7-8 kişi kaçanlar da bizim mahallede oturuyor, yeni mahallede.
Evet.
Benim de o zaman kendime göre bir arkadaş çevrem var. Ben de çok haşarı bir çocuğum o zamanlar. Yani küçüklüğümde <laughs> de çok yaramaz bir çocuğum.
Belli oluyor zaten.
Kendime göre bir grubum var. Biz de mahalleler arası kavga falan ediyoruz. Futbol maçları yapıyoruz falan böyle bir ekibiz. Bu kaçan arkadaşlara gittim, dedim ki bir çay ocağında oturuyorlar yeni mahallede bir çay ocağında. Selamun aleyküm dedim. Aleyküm selam. Abi dedim kusura bakmayın bir şey soracağım. Ben sanat okulunda okuyorum endüstri meslekte birinci sınıftayım. Siz her akşam bir 100-150 kişi sizi kovalıyor. Siz de kaçıyorsunuz. Mahallede bizim mahalle. Bizim dedim zorumuza gidiyor. Bizim mahallenin çocukları niye kaçıyor diye. Siz kimsiniz? Karşı taraf kim dedim. Dediler ki biz ülkücüyüz. Diğerleri de komünistler dedi.
Hmm.
Biliyormuş gibi davrandım. Komünistin ne olduğunu da bilmiyorum, ülkücünün ne olduğunu da bilmiyorum. Abi dedim merak etmeyin, biz bu akşamdan itibaren sizinleyiz. Biz de ülkücü olduk dedim.
<laughs> Çok güzel.
Niye? Azınlık bir grup her gün kaçıyor ve ertesi gün o ekibimizle birlikte bizim evimiz de tam köşe başında, evin üstünde de böyle 2-3 bin tuğla yığılı, böyle taş tuğlalar. Solcular yine geliyor, ülkücüler yine kaçıyor. Biz de dedim hazır olun herkes. Tuğlaları aldık elimize. Ama herkes bana bakıyor. Tamam dediler de bu tuğlayı ne diye atacağız? Dedim ne diye atalım? Kaçanlar Allahu Ekber diye kaçıyor, bağırıyor dedim. Allah Allah diye atın. Biz ülkücüyüz çünkü. Ve Allah Allah diyerek tuğlaları solculara attık ve o gün ülkücü oldum. Yani herhangi bir ideolojik beslenmeyle, herhangi birinin telkiniyle ülkücü olmadım.
Allah Allah. Çok enteresan.
Mahallenin çocukları eziliyorlar, kaçıyorlar.
Eziliyordu.
Solcular kalabalıklar. Ben de ülkücü oldum. Babamın da tek oğluydum. Rahmetli, Allah mekanını cennet etsin. Ben ülkücü olunca haliyle beni kollamak için o da peşimde dolanıyor falan. Tabii ülkücü olduğumun 10. günü de hapse düştüm. Bazen ben anlatıyorum, 14 yaşında hapse düştüm diyorum. Twitter'da yeni nesil kafamı buluyorsun. Atma Recep. Din kardeşiyiz. 14 yaşında çocuk hapse mi girer? Hak veriyorum bu gençlere. 14 yaşında çocuğun hapse girip girmeyeceğini bilemezler. Halbuki 17 yaşında Erdal Eren diye bir devrimci yaşını büyütüp astılar bu 12 Eylülcüler.
Tabii. Tabii.
Bak 17 yaşındaydı. Bir gece adli tıpı açtılar gece yarısı. Yaşını büyüttüler ve astılar.
Ve astılar.
Dolayısıyla ben de hapse düştüğümde 14 yaşındaydım. Haliyle yeni nesil inanamıyor 14 yaşında bir çocuğun.
Hapse niye düştünüz?
İşte olaylar o günün şartlarında kavga, gürültü, patırtı.
Kavga ettiniz.
Çok dedim ya, heyecanlı bir tip olduğum için hemen adapte oldum olaya. <laughs> Allah Allah nidalarıyla
Peki bir şey söyleyeceğim. Mesela o kaçanlar, işte haksızlığa karşı çıkmışsınız ya. O kaçanlar solcu olsalardı, o dönemin deyişiyle komünist olsalardı siz...
komünist olurdum.
<laughs> Cemal ENGİNYURT komünist olmaktan nasıl kurtuldu?
Yani yaratılışımda ve yani <laughs> yaratılışımda, mizacımda hala o var. Ezilenin yanında olmak, haklıya sahip çıkmak, mağdura sahip çıkmak. Zaten başıma ne geldiyse hep bundan geldi. Yani siyaseten de söylediğim ve birçok yanlış bulunan şey, ben yanlış gördüğüne inandığım, mağdur olduğunu düşündüğüm insanlara sahip çıktığım için sanki Cumhur İttifakı'na da karşı çıkıyormuşuz algısı yarattı.
Ona geleceğiz. Ona geleceğiz. Babanız Ecevitçi olmaktan vazgeçti mi?
Tabi babam Allah mekanını cennet etsin, 1983 yılında hapisten çıktığımda, tabi bu arada 3 yılda hapis yattım.
Yattın.
Tabi 3 yıl hapis yattım lise 1'deyken. Lise 1'den sonra hapisten çıktım.
O cezaevine düştükten sonra tam ülkücü olmuşsunuz.
Tabi hapishane,
Yani şey okuma, işte ülkücülük nedir, dokuz ışık falan.
yaşama, okuma, ne derseniz yani.
O dönemde
Ama ben ilginç bir şey söyleyeyim bu arada. Ben ilk ülkücü olduğumda da lanetten öyle ülkücü olup da kavga gürültüye karışmadım. Mesela ilk okuduğum kitap Das Kapital'di. Niye Das Kapital'i okudum?
hı.
Sordum birine, abi komünist ne demek dedim. Hani biz bunlara komünist diyoruz ama ne demek? Abi komünistin ne olduğunu söyleyemedi bana. Bunlar Rusçu dedi. Bunlar orak çekiççi dedi.
Bunlar ezanı susturacak, bayrağı indirecek. Benim dedim ki böyle olmaz. Ben bu komünizmin ne olduğunu önce kendim öğreneyim dedim ve Das Kapital okudum. İlginçtir tabii.
Hı hı.
Karl Marx'ın Das Kapital isimli eserinin böyle bir biraz derlenmiş hali vardı. O zaman kitapçıdan almıştım kendi paramla ve bir de Dokuz Işık almıştım.
Hı hı.
İkisini okuyarak Türk Milliyetçisi.
İkisini okuyarak mı karar verdiniz sonra?
Tabii. İkisini okuduktan sonra zaten ülkücü ve Türk milliyetçisi olma noktasında daha hassasiyet ve daha samimiyetle davranış sergiledim.
Sonra giderek
Hapishaneye düşünce de tabii, hapishanenin özelliği şudur Hadi kardeşim, Allah kimseyi düşürmesin de, hapishaneye düşenlerin çoğu namaza başlar. Niye? Çünkü yapacak iş yok. Hapisten çıkmak için Allah'a dua etmek zorundasın. Allah'a dua etmek için de en iyi yapılacak iş namaz kılmak. Biz de hapishanede çok zor şartlarda yaşadık. O dönemde mesela 12 Eylülcüler bizim Kur'an öğrenmemizi bile yasaklamışlardı. Hani bazen şimdi diyorlar ya atmayın ya işte CHP döneminde Kur'an yasak mıydı? Ya CHP'yi bırak. Biz 12 Eylül'de hapiste Kur'an öğrenmemizi yasakladılar.
12 Eylül'de.
Kur'an okumamızı yasakladılar. Bizim arkadaşımız namaz kılarken dipçikle öldürüldü. Kafasına dipçik vurularak Mamak'ta 1985 yılında Hüseyin Kurumahmudoğlu diye bir kardeşimiz, Bafralı, Allah mekanını cennet etsin, namaz kılarken öldürüldü.
Hı hı.
Dipçikle öldürüldü. Şimdi tabii ben hep diyorum bizim en büyük ülkücüler olarak handikapımız şu. Biz kendimizi anlatamadık. Yaşadığımız işkenceyi anlatamadık. Düşünün 14 yaşında bir çocuksunuz. Şu an 14 yaşında çocuğunuzu markete gönderirken yüreğiniz atıyor.
Tabii.
Eliniz yüreğinizde oluyor. Ben 14 yaşında sabah 5'te cop sesleriyle dayak yiyerek coplarla uyandım. Akşam 9'da coplarla dayak yiyerek yattım. Ben 14 yaşında 10-15 gün işkence gördüm. Ben hapishanede her hafta hücreye gittim, atıldım, dayak yedim. Dayak derken öyle bir sıradan dayak değil, bunu anlatmak da istemem.
Korkunç bir şey.
Ama biz anlatamadık kendimizi. Yeni nesil gençlik hep devrimcilerin hikayeleriyle büyüdü.
Doğru.
Hep asılan devrimcilerin hikayeleriyle büyüdüler. Ama bu ülkede 9 tane de ülkücü asıldı. İdam edildi. Allah mekanlarını cennet etsin.
Amin.
Mustafa Pehlivanoğlu, Halil Esendağ, Selçuk Duracık, Ali Bülent Orkan, Cevdet Yıldırım.
Yılmaz Durak isimler mesela çok işkence gördüler cezaevinde.
Hepimiz işkence gördük. Yani Mamak cezaevi bir zulüm oldu. Samsun askeri cezaevinde yattım ben. Bir zulüm yaşadık biz. Gaziantep'te yatan, Malatya'sında yatan, Erzincan'ında, Amasya'sında, Türkiye'nin her yerinde biz zulüm yaşadık. Ama anlatamadık. Ben hep diyorum, Deniz Gezmiş bu ülkede adeta bir kahraman gibi anlatıldı. Hakkında yüzlerce kitap yazıldı.
Deniz Gezmiş de idam sehpasına giderken yaşasın bağımsız Türkiye dedi. Kahrolsun Amerika. Ama ülkücü Mustafa Pehlivanoğlu da idam sehpasına giderken kahrolsun Amerika, yaşasın milliyetçi Türkiye, yaşasın ülkücülük, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü dedikten sonra kendi sandalyesine tekme attı.
Aynı.
Anlatamadık.
Niye?
Niye? Çünkü biz devleti baba bildik. Devleti ana bildik. Devleti suçlayamazdık. 12 Eylülcüleri bile biz devlet gibi gördük. 12 Eylül'ün generallerini biz asker gördük. Asker bizim için ocaktı. Asker bizim için sevdaydı. Dolayısıyla kendi askerimizi karalamaktan imtina ettik, çekindik güya. Ama hata ettik. Yanlış yaptık.
Doğru.
Çünkü yeni nesil bu sefer ülkücüler hiç çile çekmedi, hiç işkence görmedi, bedel ödemedi gibi gördü. Halbuki en büyük bedeli biz ödedik. Türk milliyetçiler olarak, ülkücüler olarak biz ödedik. Yaşasın devlet dedik, yaşasın millet dedik, yaşasın ordu dedik, ezan susmasın, bayrak inmesin, vatan bölünmesin dedik. Asker cenazesinde ağladık, şehit cenazesinde ağladık, taputları sırtımızda taşıdık ama sonra 12 Eylülcülerin vatanı kurtarmak size mi düştü lan deyip işkencelerine maruz kaldık. Anlatamadık. Anlatamayınca da maalesef çektiklerimiz adeta yanımıza kar kaldı. Konuşamadık, konuşmadık veya konuşturulmadık. Yazmadı yazarımız. Yok. Çıkmadı içimizden düzgün yazanlar.
Zaten medyadan da anlaşılıyor. Yani gazetelere bakıyoruz. Diğer gazeteler çok etkili. Hala.
Ama bir Türk Gün etkili değil.
Ya sadece Türk Günü'ne bağlı bir olay değil.
Neden? Hayır, Türk Gün'de değil yani. Diğerleri de aynı şekilde.
Bu Türk Günü'yle ilgili değil. Etkinlikten ziyade milliyetçi kesim rağbet etmiyor, almıyor, sahip çıkmıyor ya da.
Okumuyor. Sahip çıkmıyor. Tabii. Televizyonunu izlemiyor.
Tabii.
Yani adam diyor ki televizyonda da niye bizi vermiyorlar diyor. Gidiyor Anadolu'ya. Bengü Türk izliyor mu diyor. Yok ben o kanalı izlemiyorum. Orada dizi yok diyor. O eskiden Orta Doğu gazetesi vardı. Sonra Türk Gün oldu. Türk Gün alıyor mu diyorsun? Yok onu ben almıyorum diyor. Ben genelde internetten takip ediyorum diyor. O zaman nasıl haberdar olacaksın? Olmuyor işte. Olamadığı için de maalesef kendini anlatamayan bir hareket olduk.
Sahip çıkmıyor bence.
Bakın Mustafa Pehlivanoğlu ile ilgili çok ilginç bir hatıra var.
Rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu'nu da unutmayalım diyor okuyucular, izleyenler. Onu da unutmayalım. Onun da işkencelerden nasıl geçtiğini hatırlatalım.
Ya sadece rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu değil ki, biz o zaman hapishanede 12 bin ülkücüydük. Yani hepimiz işkence gördük. Allah Muhsin abi rahmet eylesin. Hepimiz işkence gördük. Hepimiz çile gördük. Yani görmeyenimiz yok. İsim isim saymaya kalkarsak isimler olmaz.
Doğru.
10 bin kişiyiz. Şimdi bakın rahmetli Mustafa Pehlivanoğlu idam edilecek. İmam hücresine giriyor.
Son telkinde bulunacak. Rahmetli Mustafa Pehlivanoğlu göğe bakarak gülümseyip bir şeyler mırıldanıyor. İmam diyor ki Mustafa kardeş selamun aleyküm. Mustafa duymuyor. İmam tekrar Mustafa kardeş diyor, yine duymuyor. İmam Mustafa diye bağırıyor, Mustafa yine duymuyor. Bir müddet sonra Mustafa amin yaptıktan sonra dönüyor. Buyurun hocam diyor. Ya Mustafa kardeş ne yapıyorsun? Göğe bakıp gülüyordun diyor. Bir şeyler söylüyordun, seni delirdi zannettim diyor. Ne olursun diyor ya. Son nefesinde delirdi dedirttirme. Senden sonra bırakacak olan, gelecek olan nesillere ağabeyiniz idam korkusuyla delirdi dedirttirme diyor imam. Diyor ki sen ne diyorsun hocam? Neye geldin sen? Helallik vermeye geldim. Ne helalliği vermeye geldin hocam diyor. Ne helalliği? Ya son nefesinde diyor işte gitmeden hele. Hocam işine bak sen diyor. Ne helalliği? Dünyada kaç insan vardır ki diyor öleceği anı bilsin, dakikayı bilsin ve Allah ona tövbe etme imkanı versin diyor. Diyor ki Allah kimsenin ölümünü kimseye bildirmez. Bak hocam diyor yanıldın. Bana bildirdi diyor. Biraz sonra idam edileceğim. Ve öleceğim anı bildiğim için diyor tövbe etme imkanı buldum diyor. Ve bak niye gülüyordum biliyor musun diyor. Bak göğe görebiliyorsan diyor. Süleyman Özmenler, Dursun Önkuzu, Yusuf İmamoğlu, Dündar Taşer, Recep Aşatlı, Gün Sazak ve her şeyden önemlisi Allah Resulü beni çağırıyorlar. Gel Mustafa, gel seni bekliyoruz aramıza diyorlar. Bundan daha büyük mutluluk mu olur hocam? Neyin tövbesini vermeye geldin, neyin helalliğini vermeye geldin? Sen hakkını helal et yeter diyor. Ve idam sehpasına çıktığında cellatına diyor ki hakkını helal et. Cellat utanıyor, sıkılıyor. Ne hakkım olur diyor. Var diyor. İpi boynuma geçireceksin ya diyor. O bir hak, hakkını helal et. Ve idam sehpasına geçip de ip boynuna geçtiğinde az önce söylediğim gibi kahrolsun Amerika, yaşasın milliyetçi Türkiye, yaşasın ülkücülük, yaşasın Türk milliyetçiliği. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü diyerek kendi sandalyesine tekme atıyor. Biz bunu anlatamadık hadi kardeşim. Böyle bir abimizi, böyle bir güzel insanı biz anlatamadık. Anlatamayınca da biz sanki 12 Eylülcüler tarafından korunan, kollanan gibi algılandık.
Doğru.
Halbuki biz çok çileler, işkenceler çektik. Benim kucağımda işkenceden, gördüğü işkenceden dolayı akciğerleri yok olup da ölen arkadaşım var. Allah mekanını cennet etsin.
Amin.
Hapishanede yattığım 3 yıllık içerisinde ölen en az 5 tane arkadaşım var.
İşkenceden.
İşkenceden ölen. Bizi hücreye atarlardı. Hücrede yatırmazlardı. Yattığımız hücrede günün ve gecenin ne olduğunu bilmeden dayak yerdik biz ya. Dayak yerdik ya. Ama anlatamadık.
Anlatma imkanımız olmadı. Ha, anlatınca da şimdi hikaye gibi geliyor, masal gibi geliyor. Dolayısıyla biz ülkücü hareketin içerisine girdikten sonra hani der ya, hamdık, piştik, elhamdülillah. Hakikaten hamdık, piştik, Rabbimize şükürler olsun. İyiyiz şimdi.
Peki genç ülkücülere ne tavsiye edersiniz?
Genç ülkücülere,
Mesela eskisi gibi değil, kardeş kardeşi boğazlamıyor. Geçen gün <laughs> size sorduk, ekranda Necdet sordu, dedi CHP'ye katılır mısınız? Bu soru bile artık sorulabiliyor bu dönemde.
yani benim genç ülkücü kardeşlerimize, Türk milliyetçilerine önereceğim şey şu. Sosyal medyadan 140 harflik cümlelerle kendilerini ifade etmek yerine, ifadenin ötesinde de sadece sloganlaşmış cümleler kurmak yerine Türkiye'nin tarihini, son kitap Kur'an-ı Kerim'i, son peygamber Hazreti Muhammed'i, ilimi, bilimi, teknolojiyi yakından takip etmeleri, iyi, akıllı insan olmaları, güzel ahlaklı olmaları, hakikaten büyüğüne saygı, küçüğüne sevgi duyan olmalı diye düşünüyorum. Bugün sosyal medyaya baktığınızda Twitter bir kanalizasyona dönüştü. Facebook arkadaş arama hattına dönüştü. Bir Instagram'da seviye var gibi duruyor. Ama baktığınızda paylaşımlara insan o kadar üzülüyor ki, öylesine kötü paylaşımlar yapılıyor ki, Türk genci bu olmamalı diyorsun. Türk insanı bu olmamalı, Müslüman bu olmamalı diyorsun.